Aa baba ne haber ya?
Süt getirdin mi?
Bitirdim. 60 litre.
Organik diyorsun.
Organik diyorum da. Konuşmuştuk ya daha önce. Niye soruyorsun ki bir daha? Parası hazırsa alayım. Ne oluyor ya?
Bak kardeş, bize her şeyi yapacaktın, kazık atmayacaktın. Alın getirin şunu.
Ya ne alakası var? Ya ne oluyor abi, bıraksanıza ya.
Yes Paradise.
Neredesin Samim?
Cennetin yolu cennet.
Acele etsen iyi olur. Canberk'in başı dertte.
Nasıl ya?
Bilmiyorum. Ben takip ediyorum şimdi. Hadi kapıyorum.
Allah'ım sen yardım et de dile geleyim. Şu söyleyemediğimi bu sefer söyleyeyim.
Ya şimdi gelip bana açılırsa ne olacak? Ben söylemeden o ben seni çok seviyorum derse?
Geldim Badegül.
Görüyorum Halim.
He. Bence gereksiz yere çok vakit kaybettik.
Ne zaman?
Ne zaman olacak işte? Her zaman. Bugün mesela. Bugün Zeytinli Bahçe'de de konuşabilirdik.
Yani insan böyle şeyleri konuşunca biraz zorlanıyor tabii. Böyle hep bir engel çıkacakmış gibi geliyor.
Değil mi?
Hı.
Halim! Halim!
Önemli yalnız kardeşim.
Abi. Ne oldu abi? Ne var?
Canberk'in başı dertteymiş. Oraya gitmemiz lazım.
Kusura bakma Badegül. Yine bir engel çıktı işte. Canberk'i kurtarmamız lazımmış.
Yok ya, sorun değil. Ama yine de dikkatli olun.
Sen de. Eh be abi ya, eh be.
Ne yapayım oğlum? Önemli olmasa kızı aramazdım.